Kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolar hakkında yorumlarınızı merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, herkese Bayraksı Bayram X günü kanalından hoş geldiniz. Arkadaşlar bunun bir yerinde o arabanın bir şey bile çalışmıyor abi. Bunda bir sıkıntı var herhalde. Neyse şimdi çalıştırmaya çalışacağım. Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi araba çalışıyor. Arkadaşlar kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Eilhell Eilhell marka araç akü şarj cihazının nasıl kullanılacağını ve içindeki programların ne olduğunu sizlere teker teker göstermek istiyorum. Öncelikle aracımızda on iki voltta yüz yirmi on iki volt üç yüz yirmi A full otomatik tamir seti dört amper maksimum güç gereksinimi gerektiğini söylüyor. Ve recording power şey yani tamir modu I P yetmiş beş diye de yazmış. Bunu pek anlamadım değerli dostlar. E, aracımızın şeyinde kağıdında bu yazıyor. Burada işte geldiği yer yazıyor. Arkadaşlar burada da mikro işlemcili olduğunu gösteriyor. Burada L C D ekranının olduğunu gösteriyor. Burada da benim en çok sevdiğim, e, kış modu varmış. Onu da birazdan göstereceğim. Burada da akünün göstergesi var. Burada da az önce bahsettiğim şeyler yazıyor. Bu, e, burada dört miliamper yazmış. Bunun altısı, dokuzu ve değişik versiyonda olanlar var değerli dostlar. E, şimdi gelelim akümüzün şey akü şarj cihazımızın kutusunu açalım. Akümüzün içerisinde kullanım kılavuzu, kullanım kılavuzu çıkmıyor arkadaşlar. Bunu da şimdi izah edeceğim. Ben bunu daha önceden açtım. Aracı şarj ettim arkadaşlar. E, aracın şuradan bir yerinde, evet bakın şurada kare kodu var. Kullanım kılavuzu burada oluyor. Bu görmüş olduğunuz yere okuttuğunuz zaman aracımızın, e, kullanım şey akümüzün, akü şarj cihazımızın kullanım broşürüne erişebiliyoruz. Arkadaşlar e, akü şarj aletimiz dört amper olanını almışım. Ben bunu tam bilmiyordum. Arada fazla fiyat farkı yoktu ama ben acemi, acemiliğime verin arkadaşlar. Bunu almış oldum. Bu dört amper arkadaşlar, dört amper. Bunun değişik olanları var. Burada altta da şeyleri yazıyor. Bunları da size göstereyim. Bir tarafında elektrik prizi var. Bunu bununla bu şekilde vermelerinin amacı, çoğu arkadaşımız, e, ben diğer videolara baktım da baktığımda E, kendi edindiğim bilgilere göre arkadaşlar bu altı volt olduğu için hani e, akımın çok düşük olduğu için bununla idare edebilir. Hani topraklamaya gerek görmemişler. Bu da bir teknik bilgi olarak sizlere vermek istiyorum. Burada tarihini yazmışlar arkadaşlar. Bu iki bin yirmi beşte altıncı ay T R yirmi beş yirmi üç sıfır bir şeyle gelmiş. İşte burada ithalatçı firmanın şeyini yazıyor arkadaşlar İstanbul'da. Üretim şeyi olmuş. Burada da band, barkodu falan var. Ee, işte içinde yani geldiği yer yazıyordur. Oraya da bir barkod koymuşlar da orada içinin teknik belgesi var. Arkadaşlar burada iki tane de uç var. Şeyde. Bunu ister artı takın ister eksi takın, bu fark etmiyor. Şu proplar ya da ne derseniz işte kıskaçlar şu artıyı temsil ediyor arkadaşlar. Elektrik, yani elektrikte oto elektrik olsun, diğer elektrik şeyleri olsun arkadaşlar. Bu şeyi temsil ediyor. Artıyı temsil eder arkadaşlar. Şu kırmızı olarak gördüğünüz artıyı temsil eder. Şurada eksi. Nasıl yapmışlar? Kablosu iyi. Fena değil. Güven veriyor. Bu da eksi uç. Hani birbirine temas etmesin diye çok şöyle şey yapacak ki temas etsin. Öyle de olmayacağı için yani şunu e, plastiği de koymuşlar ki birbirine yakın temasla sağlanmaması adına koymuşlar. E, cihazımız şu anda akümüzü şarj ettim. Biraz e, paniktim. Aniden ayrıca şarj etti. İşte bir sipariş verdim. Sipariş iptal oldu. Bir şeyler, olumsuz şartlar geldi. Ama en sonunda baktım. Bu e, videolardan da izledim. Bunu beğendim arkadaşlar. Bunu beğenmemdeki en faktörlerden bir tanesi de e, aracı kış modunda şarj edilebilmesi arkadaşlar. Cihazı şöyle şey yaptığınız zaman şöyle açılıyor arkadaşlar. Ben biraz daha uzak tutayım. Evet, bunun mod tuşuna bastığınız zaman bakın şurada ters koymuştum. Şöyle bir düzelteyim arkadaşlar. Şöyle tutalım. Şunları uzak tutalım da birbirine değmesinler. Arkadaşlar şu anda içinde akü olmadığı için gösteriyor. Şurada mod tuşu var. Şurada mod tuşu var. Burada on iki watt S T D diyor. Bir daha basıyorum. on iki volt A G M aküsü için diyor. Buradan görebiliyor musunuz? Bir daha basıyorum. Bu da kış modu oluyor. Benim sevdiğim mod. Bakın şurada bir kar tanesi yandı arkadaşlar. Bir daha basıyorum. on iki volt e, bir başka bir şey çıktı. Onda da ne yazıyor? On iki volt M yazıyor. Arkadaşlar bu modlar aracın türüne göre jel akü oluyor, normal akü oluyor. Ben şimdi herhalde benim tahminim soğuktan olduğu için bayağı da bekliyor. Aküyü soğuktan dolayı mı emdi artık başka bir şeyden mi? Ondan dolayı şüphelenerek ben kar modunu tercih ettim. Arkadaşlar mod tuşuna şöyle uzun süreli bastığınız zaman Aşağı şurada bir şey yazıyor. Recording yazıyor. Bu da eğer aracınızda sülfatlaşma varsa eğer, kusura bakmayın tam net görebiliyorsunuzdur umarım. Eğer aracınızda sülfatlaşma varsa bakın şurada recording yazıyor. Şöyle iyice gördünüz umarım. Odaklan. Heh. Bu görmüş olduğunuz recording'de tamir modu arkadaşlar. Bunu taktığınız zaman aracınızda sülfatlaşma varsa onu tamir ediyor belli bir süre boyunca. Daha sonra bir defa daha bastığım zaman süp diye yazıyor arkadaşlar. Bu da şöyle bir özellik arkadaşlar. Bunu aracınız çalışır vaziyette çalıştırdığınız zaman, prizi taktığınız zaman, prizi bir yerde mesela akünüze verdiğiniz zaman bu bir adaptör e, görevi görüyor. Ve on üç nokta yedi volt e, aracınızın aküsüne veriyor. Onu da tam bilmiyorum. Herhalde aküyü direkt çalıştırmak maksadıyla bir adaptör kullanma tarzı edasıyla mı veriyor artık? Onu tam bilmiyorum. O teknik bilgilerden internet üzerinden erişebilirsiniz değerli arkadaşlar. E, araç bu şekilde. Aracın güzel bir L E D ekranı var. Bu L E D ekran çok değerli. Mesela e, Bosch markanın böyle bir L E D ekranı bulunmuyor maalesef. Ama Elraenn böyle bir ekran koymuş. Bunun ekransız versiyonları da var. Ama arkadaşlar siz alırken ortalama ne kadar sürdü onu da söyleyeceğim. Ben de e, akü vardı. Akü iyi Alman malı. Şimdi bu da bir reklam değil. Ben bunu kendime aldım. Yani kendi şeyimle aldım. Asla asla reklam değildir. E, bu akünün e, şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bu akünün takviyesi ortalama e, yedi, sekiz, dokuz, ikide taktım. dokuz buçukta çektim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, altı, yedi sabahleyin de çektim. O anda yani e, sabah e, akşam çektim. Bir, bir saatte öyle oldu. altı, yedi işte üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir desek dokuz saatte ortalama altmış amper aküyü şarj etti. Full yazısı geldi. Aracım şu anda aracıma taktım. Çok güzel bir vaziyetteydi. Şimdi bunu takmadan önce şunları da söylemek istiyorum arkadaşlar. Akünüz e, arızalanmış olabilir. Herkesin başına gelebilir. Bu akü takviyesi komple bittiyse, uzun soluklu eğer aracınız dışarıda bekliyorsa bir haftadır on beş gün işte akü bitiyor. Bazen e, kaçak olabiliyor. Bazen e, kaçaktan değil de başka bir sebepten dolayı akü kendi kendine sülfatlaşmaya başlayabiliyor. Bu da aküyü zayıflatıyor yani. Aküyü zayıflatıyor. Ya şeyinde bir şey var. Bu e, kutup başlarında bir sıkıntı var ya da başka bir yerde bir sıkıntı var. Bundan dolayı mütevellit bu sıkıntılar maalesef ki başımıza gelebiliyor. E, şimdi bu cihazdan memnun muyum diye sorsanız gerçekten de memnun kaldım arkadaşlar. Zaten memnun kaldığım için bunun videosunu siz değerli arkadaşlarıma çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar bu cihazı aldığınız zaman bunun farklı versiyonları da var. Ama bunlar da kış modu falan olmuyor. Bir de güvenilir olması lazım arkadaşlar. Yani piyasada çok var. Yani bunun yarı fiyatına, çeyrek fiyatına. Ee, ben de bunu videolarını izledim arkadaşlar. Yani almışken iyisini alayım dedim. Bu normal bir e, bu şarj aletinin biraz daha pahalısı. Ama Yani istenilen özellikleri veriyor mu vermiyor mu buna da bakmak lazım arkadaşlar. Ee, mesela üç harfli markete gelmiş altı yüz liraya. Bunun fiyatına bir milyar iki yüz doksan aldım. Ocak e, yirmi üçünde mi şey tam hatırlamıyorum. yirmi ikisinde mi yirmi üç, yirmi üçünde mi artık bilmiyorum. yirmi ikisinde yirmi üçünde almıştım herhalde. Önce ucuzundan aldım. Sonradan videolara baktım. Bunun daha kaliteli olduğunu anladım. E, ve bu markayı tercih ettim. Yani kendi paramla aldım. Herhangi bir reklam falan yoktur. Dediğim gibi arkadaşlar e, aracınızı sürekli çalıştırır vaziyette koyun. Bir de ben arabama e, şey koyacağım, voltmetre. Onda videosunu çekmek istiyorum. Tesisat çekeceğim. Aracımda bir kaçak var mı? Onu da bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Onların da videosunu çekip internete atacağım değerli dostlar. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey geldiyse, aracınız aniden bittiyse bununla şarj edebilirsiniz. Bir de akımı bir ölçün. Eksi kutbunu kaldırın arkadaşlar. Eksi kutbunu kaldırdığınız zaman şöyle bir testini yapın. Eksi kutbunu kaldırdığınız zaman e, eksi kutbunu birleştirin. Eğer araçta bir sıkıntı yoksa lamba yanmayacaktır. Şöyle araya şeyci kontrol lambası oluyor. Ampulden de yapabilirsiniz. E, onlar da bir deneyip sizlere ona göre video çekmek istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.